Şeytandan Allah'a sığınırım. Sizden hayra çağıran, iyiliği emreden ve kötülükten sakındıran bir topluluk bulunsun. Kurtuluşa erenler işte bunlardır. Ali İmran Suresi 104. Aslında bu ayeti kerimede belirtilen görevi tam anlamıyla yapacak olan Hazreti Mehdi ve talebeleridir. Fakat Hazreti Mehdi ve talebeleri çok şiddetli baskı, iftira, hakaret, saldırılara ve zorluklara maruz kalacaklar. Bu da onların makamlarının yükselmesine ve aldıkları sevabın kat kat, kat kat artmasına vesile olacaktır. Andolsun mallarınızla ve canlarınızla imtihan edileceksiniz. Ve sizden önce kendilerine kitap verilenlerden ve şirk koşmakta olanlardan elbette çok eziyet verici sözler işiteceksiniz. Eğer sabreder ve sakınırsanız bu emirlere olan azimdendir. Ali İmran Suresi 186.
O ayetten ne anlıyorsun Oktar Hocam?
Bu görevleri tam anlamıyla yapacak olan, iyiliği emredip kötülükten sakınırın Mehdi ve talebeleridir. Ancak bunu yaparken de Allah'ın adetullah'a gereği çok büyük iftiralara, baskı ve zulme maruz kalacaklardır. Ancak buna sabredenler tabii sabretmeleri dolayısıyla da bu onların makamlarını yükselten bir durum oluşturacaktır inşallah.
Maşallah.
İnşallah.
Bak diyor ki Hazreti Ali Keremullah Vece, Hazreti Mehdi'nin kıyamının getirdikleri, yani Mehdi'nin ortaya çıkışında olan olaylarla ilgili şöyle diyor. Halkın kişisel reylerini, halkın kişisel kanaatlerini, yorumlarını boş verir Mehdi. Yani ondan etkilenmez.
İnşallah.
İnsanların aleyhte konuşmaları, ters izahları, şu bu, yani var ya olumsuz konuşan insanlar olur. Onlardan etkilenmez diyor. Kur'an'ın hükmünü icraya başlar diyor Hazreti Ali.
Maşallah.
Mehdi çıktığında, evet. İnsanlar Kur'an'ı kendi nefislerine göre <clears throat> yorumladıkları zaman Hazreti Mehdi Aleyhisselam onların düşüncelerini Kur'an'a doğru yönlendirip onu Kur'an'ın gerçeklerinin hizmetine sunacak.
Maşallah.
Sonra size kitap ve sünnetin nasıl unutulduğunu gösterecek ve onun canlı anlamlarını ihya edecek. Nehcül Belaga 134. sayfasında. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin her yaptığını Mehdi de yapacaktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cahiliyet temellerini yıktığı gibi o da cahiliyetin temellerini yıkacaktır. O da İslam'ı yeniden baştan alacaktır diyor.
İnşallah.
Mikyaul Mekarim cilt 1 sayfa 57.